Züleyha, şimdi sen diyeceksin ki pişman mıyım? Bir anından bile pişman olmadım. İçim çekiyor mu? Çekmiyor eskisi gibi çayı. Çok içime çekemiyorum mesela sigarayı. İçim almasa bu ayrılığı, yine gelse yine severim. Kurşun olsa kaçmam, ecel olsa saklanmam, ateş olsa sakınmam, yine gelse yine severim. Züleyha, ikimiz bir kafesin içindeyiz, farkında mısın? Seninki telden, benimki gönülden bir kafes. Seni bıraksalar kafesinden sen özgürsün. Beni bıraksalar kafesimden ben ölürüm.